Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere en garanti, en pratik, en kolay asma yaprağı saklama yöntemiyle geldim. Ben denedim, çok beğendim. Umarım sizler de denediğiniz zaman çok beğenirsiniz. Sizleri çok bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Tarifimize ilk olarak asma yapraklarının sap kısımlarını kesmekle başlayalım. Hepsini bu şekilde deste deste üst üste koyalım. Daha sonra streç'i tek kat olarak masaya serdim. İsterseniz tek kat, isterseniz iki kat olarak da hazırlayabilirsiniz. İlerleyen dakikalarda iki katlı olarak da göstermeye çalışacağım. Bu şekilde kullanmak istediğiniz kadar yapraktan koyalım. İsterseniz daha kalın hazırlayabilirsiniz. Ben biraz ince olarak sardım. Çok aşırı kalın olduğu zaman bu sefer çözülmesi biraz zor oluyor. İnce ince yaparsanız çok daha güzel olacaktır. Streç'i üzerine çektim. Bu şekilde sarıyorum. İsterseniz bu şekilde, isterseniz biraz sonra göstereceğim şekilde hazırlayabilirsiniz. Daha sonra güzelce streçe sardım. Kenar kısımlarından hava almamasına dikkat edin. Güzelce sıkıştırın. Hemen sizler için bir tane daha gösteriyorum. Streç'i ikiye katladım. Daha sonra videoda görüldüğü gibi sarıyorum. Sararken dikkat etmeniz gereken en önemli nokta kesinlikle hava almaması gerekiyor. İsterseniz tek kat da yan kısımlarından geçebilirsiniz. Ben güzelce kapattığımdan emin oldum. Hemen akşamdan dondurduğum yapraklarımı sizlere çözülme aşamasında göstermek istiyorum. Çeşmenin sıcak tarafından üzerine ılık su doldurdum. Hiç su ısıtmanıza gerek yok. Çeşmeyi çok az akıttıktan sonra üzerine o suyu ekleyin. Daha sonra üzerine bir tabak ile basınç yapın. Çünkü yüzeye çıkıyor. 15 dakika kadar beklettim. Hatta biraz daha beklemem gerekiyordu. Ben biraz acele ettim. Kenar kısımlarından yumuşamaya başlıyor. Dikkatli bir şekilde açın. Çünkü buzlu, eğer içerisinde buz kalırsa kırılacaktır. Yapraklarınız parçalanacaktır. Dikkatli bir şekilde streçi içerisinden çıkartıyorum. Gördüğünüz gibi kenarda kalan kısmı hala buzlu. Hemen sizlere bu şekilde göstereyim. Suyun dibine koyuyorum. Hemen o da 2 dakikada çözülecek. Yaprakların güzelliğine bakar mısınız? Sanki yeni marketten aldım. Sadece sudan geçirdim.
Bu yönteme gerçekten bayıldım. Yapraklar eridi derdiniz olmayacak, koktu derdiniz olmayacak, kapağı tutmadı yine bozuldu derdiniz olmayacak. En garantili yöntem bu yöntem diyebilirim. Gördüğünüz gibi yaprak çok güzel. Hemen sizler için yalancı bir sarma yapayım. Tabii ki bu şekilde yeşil yeşil sarmıyoruz. Ben sadece kırılmadığını, yumuşak olduğunu göstermek için bu şekilde sarıyorum. Şimdi hemen hızlı bir şekilde sarartma işlemini de yakından göstermek istiyorum. Uygun bir tencerenin içerisine 2-3 litre kadar su aldım. Göz kararı olacak şekilde bir yemek kaşığı kadar iri tuzdan ekledim. Biraz karıştırıp kaynamaya başladıktan sonra yaprakları bu şekilde içerisine bırakıyorum. Yapraklar sarardıktan sonra hemen uygun bir kabın içerisine çıkartıyorum. Soğuduktan sonra sarma işlemine geçebilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz bu videodan sonra kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.